Dobby'yi ilk hafta muayenesine getirdik. Ve bakın ne kadar rahat duruyor içinde. Dümdüz duruyor çocuk.
Gel bakalım nasıl oldu?
Kafan nerede? Dobby'yi sahiplenirken anne maskesini hazırlıyor bu arada. Anneme maskeler büyük geliyor. Biz Dobby'yi sahiplenirken hani Ala bana tırnak hediye etmişti kendi stüdyosunda. Bugün ona gidiyoruz. O Samsun'da gerçi. Yeni stüdyosunun açılışı varmış bugün. Ama yani çok heyecanlıyım çünkü böyle güzel güzel desenler yaptıracağım falan. Sen şimdiden tak onu ama. <laughs> Öyle. Size de göstereyim dedim. Çünkü benim fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla çok tatlı bir yer. Bu arada üstüme böyle bir şey giydim ama yaşlı gibi oldum biraz. Sweatshirt mü giysem acaba? Tırnaklarım o kadar güzel oldu ki. Şuna bakar mısınız? Yani şuna bakar mısınız? Yani teknoloji çok ilerlemiş arkadaşlar. Böyle bir tane makine var. Böyle istediğiniz şeyi onda tırnağınıza print edebiliyorlar. İnanılmaz bir şey. Bugün Whisky'nin doğum günü. O yüzden Whisky'ye doğum günü pastası yapıyoruz. Şimdi biz yaş mama aldık. Yaş mamayı böyle şu kabın alt kısmına böyle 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 şey presledim. Bu böyle taban gibi olsun diye. Pirinç lapası yaptık. Pirinç lapasıyla da kuru mamayı <laughs> karıştırdık. Bunu da böyle bunun üstüne şimdi şey yapacağım. Dağıtacağım. Koyacağım. Güzelce doldurmamız lazım burayı. Aha, çok iyi oldu anne. Bunu iyice böyle arkadaşlar cılkını çıkartıyoruz. <laughs> Tamam mı? Sonra hazır mısınız? Şimdi bu viskinin kabı. İnşallah başarılı olurum bu hususta.
Haydi bismillah.
MasterChef Tanya gibi <laughs> hayallerim yıkılmaz inşallah. <gasps> Şimdi şuradaki jelatin birazcık
Nasıl heyecanlandı?
heyecanlı gerçekten. Çok iyi duruyor bu arada pasta. Şimdi şu köpek Ödül maması. Ya keşke şuraların daha gözükeceği bir kaba alabilseydik ya. Cam bir şey mesela.
Öyle çekeriz biz de.
Kenarları gözükmüyor ya çok.
Evet, ne yapalım?
Sadece üstü gözüküyor yani. Ve buralarına pastamızın böyle ay tiramisu gibi bunlardan yerleştirmeyi planlıyorum renk renk. Dostlar. <laughs> Yattılar, niye böyle oldu? Ay.
Ay whisky bunların hepsini yersin.
<laughs> Hayır geçirmez.
<laughs> Mide spazmı geçirmesin çocuk.
Bugün doğum günü, niye geçirsin? Ödül mamalarını alırız belki hani. Ya çok güzel olmuyor ama.
Aynen.
Dur. Dur şimdi ben onları şey yapacağım. En son şey yapacağım, küçülteceğim. Yani küçülteceğim derken birbirine doğru getireceğim. Hayalim o yöndeydi çünkü. Şöyle yapabilirim.
Hı.
Biraz daha yulaf lapası koyup bunu böyle yükseltip böyle pasta gibi yapabilirim.
Ha, olur. Şey.
Öyle yapayım değil mi? Biraz daha yulaf lapası, biraz daha şundan.
Şundan. Hı. Hı hı, aynen.
Ek karıştırıp yani.
Hı hı.
Tamam. Ama biz bunun hepsini yese kötü olur mu acaba?
Olur bence. Laf lapası diyor ya.
Elim yandı lan.
Pirinç diyecek. <laughs>
Evet, pirinç lapası. <laughs> Bu ne, sıcak mı bu? Arkadaşlar annem bunu kaynattığı için dostlar. Bak aslına baktığında dobby bile o kadar yiyor bir öğünde. Şu ödül mamalarını sayma.
Yok, altında hem pirinç var hem şey var. Kuruma bence çok o.
Çok mu olur diyorsun?
Evet evet, bence bu yeter. Başka pirinç koymayalım.
Ama benim kızıma yazık.
Şeker kızım pirinç. Ay, ay, bir de kabız olursa başımıza.
<laughs> Konuşmalarımız var ama hani biz yokuz. Beni de çeksene anne. Yani sen şey demiyorsun yani. Bunun üstüne ben mesela şu diyorum ki şu kuru mamaları şöyle koyayım şöyle. Bak tamam, ben şimdi bir kreasyon yapacağım. Hazır mısın?
Tamam, bence kuru mamayla şeyden biraz koy ama öbür pirinç lapasından koymayalım.
Tamam.
Kızım whisky, heyecanlandın mı?
Evet, heyecanlı şu an çok.
Çünkü kendi tasında bir şeyler döndüğünü anladı.
Aynen öyle. Bu arada şu kısmı pek bunun pasta olduğunu belli etmedi ya. Şu kısmı beğenmedim ben.
İşte çok koydun kuru mamayı.
Her zaman bunu yapmaya hakkım var.
Ha, biraz kenarlara it o kuru mamaları. Ha.
Şöyle mi?
Hı, aynen. Evet.
Ha, kenarları doldursun diyorsun sen.
Hı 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 hı. Hı.
Şöyle. Şimdi pasta gibi gözüküyor işte.
Aynen, aynen.
Evet.
Mükemmel.
Gerçekten mükemmel.
Biraz yamuk oldu ama. Elimi yıkıyorum.
Onu hemen alacağız zaten.
Ya hadi whisky, bak bu senin maman, al. <laughs>
Gel. Gel bak mama.
Gel hadi yerde ye.
Heh, tamam.
<laughs> İnsan köpek.
Barışacaklar mı bunlar?
Size küçük bir durum güncellemesi yapıyorum sivilcelerimle beraber. Whisky. Ay! <laughs> Whisky doğum gününden sonra yediği o pastalardan sonra, yani kuru mama yaş mama karışık ishal oldu. Sonra da kabız oldu. <laughs> Her doğum gününde çocuğun başına bir vukuat geliyor. Bu sefer köpek maması verelim dedik. Hani bir şey olmasın diye yine dokundu. Herkese selam. Bu video biraz böyle bölük pörçük ve istediğim gibi olmadı. Ama Whisky'nin doğum günü pastası yaptığım bölümünü, işte Dobby'yi veterinere götürdüğüm bölümü birleştirmek istedim. Şimdi size böyle toparlamak adına birkaç bilgi vereceğim bu konularla alakalı. Öncelikle Dobby bayağı iyi durumda. Bana çünkü Instagram'dan sürekli soruyorsunuz hani Dobby'yi paylaşır mısın, Dobby nasıl falan diye. Ben de veterinere götürdüğümüzden sonra video çekmeyi unutmuşum. Öncelikle Dobby'nin böyle ilk geldiğinde sırtında kemikleri sayılıyordu. Artık çok şükür ki onlar yok. Çünkü günde 5 öğün böyle dolu dolu tabak yemek yedi ilk zamanlarda. Alıştıktan sonra tabii ilk yemek yemedi, onu anlatmıştım. Daha sonrasında böyle vitaminlerini aldı, işte eve alıştı falan derken şu anda böyle kemiklerin üstünde dururken titremesi de hani kayboldu. Çünkü hem güçsüzlükten, vitaminsizlikten, besinsizlikten titriyordu. Hem de eklemleri çok güçsüz olduğu için titriyordu. Tabi bunun yanında korku da vardı. Hem şimdi zamanla eve alıştı, hem abime alıştı, bize alıştı. Hem de vitaminlerini aldığı için şu anda böyle yürüyebiliyor ama mesela Dobby hala evde böyle süpürge sesi, atıyorum bir anda yüksek çıkan televizyon sesi gibi şeyler olduğu zaman böyle titremeye başlıyor. Gerçekten sürekli duvar kenarlarında oturuyor, köşelerde oturuyor. Ben bunu şuna bağlıyorum. Mezarda dört duvar arasında kaldıkları için, kardeşlerle zaten böyle dip dibe duvarda durdukları için muhtemelen duvar kenarını kendine böyle sığınak gibi görüyor. Ya da dediğim gibi mesela böyle üstü kapalı, işte yatağın altı gibi yerlere girmeyi çok seviyor. Orada kendini güvende hissediyor.
Biz de açıkçası çok zorlamıyoruz. Aslında whisky ile bir hafta sonra falan buluşturabiliriz ama biz sanırım bir süre daha whisky ile buluşturmayacağız Dobby'yi. Çünkü hani bunlar köpek, ne yapacakları belli olmaz. Whisky bir havlar. Dobby zaten şu anda biraz böyle tırsak bir modda. Hani iyice çocuğu korkuturuz. O yüzden ya böyle eğitmenle anlaşıp hani güzelce eğitim verdirmek istiyoruz ikisine birlikte ya da biraz beklemek istiyoruz. Aklımıza yatan güzel bir eğitmen de bulamadık. Lütfen siz böyle önerileriniz varsa bu videonun altına bana yazarsanız çok sevinirim. Bu videoda hem Whisky'nin doğum gününe yaptığım böyle vukuatlı pasta, hem işte Dobby'yi veterinere götürmemiz, Ala'nın stüdyosunda tırnaklarımın nasıl olduğunu falan gösterdim size. Eski vloglarım gibi böyle uzun uzun işte oraya gittim buraya gittim şunu yaptım olmadı. Ama ben de şu anda çok evden çıkmamaya çalışıyorum. Çünkü kendimi alıştırmam gerekiyor. Ben gerçekten dışarı çıkmayı çok seviyorum. Evde oturmaktan da hoşlanmıyorum. Size bunu anlatmıştım. Ama yavaş yavaş birazcık evde oturmak zorunda kalacağımız zamanlar geliyor gibi. Yani sosyal hayatımda alıştırmaya çalışıyorum. Umarım yine de bu videoyu beğenirsiniz. Sizi sıkmamışımdır veya bu ne ya ne karışık bir video dememişsinizdir. Hepinizi çok çok öpüyorum. Ben hepiniz kendinize dikkat edin.